Kıymetli arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün KPSS çalışmamızda ikinci günümüzdeyiz. İkinci çalışmamızda Türkiye'nin yer şekillerinde en çok soruya malzeme oluşturan yer şeklimizi, yani dağları ele alacağız. Türkiye'nin yer şekilleri konu başlığı olarak bütün olarak KPSS'de en çok soru gelen konu başlığımızdır, ünitemizdir. Dolayısıyla bu konuyu oldukça detaylı ve net bir şekilde çalışmamız gerekiyor. Birçok yer şeklimiz var arkadaşlar. Ülkemizde yer şekilleri çok çeşitli. Hollanda'da yaşasaydık bu kadar çeşitli özellikler öğrenmeyecek. Dağ, tepe, dereden bahsetmeyecek. Sadece birkaç akarsu ve kıyı tipi özelinde bitirecektik. Ama bu coğrafyanın yer şekilleri çok çeşitli, çok farklı ve dolayısıyla bunların hepsini de bize sorabiliyorlar. Dağ, ova, plato, akarsu, karstik oluşum, göller, kıyı tipleri derken birçok özelliği haritalar üzerinde, özelinde çalışmamız gerekiyor. Bunun için arkadaşlar bakın ne yapacağım? Bu çalışmaları ben PDF olarak açıklamalar kısmına da bırakacağım. Oradan çıktı alarak da bunları tekrar üzerinden not alabilir, tekrar soruları çözebilir. Bu paylaşımları orada yapacağım. Şimdi burada bu dilsiz haritayı özellikle bakın renkli olarak çıktı alma imkanımız varsa çok iyi olur. Daha da büyütüp o şekilde de alabilirsiniz. İnternetten dilsiz harita olarak aratıp net bir şekilde bunu ve benzerlerini bulabilirsiniz. Ama mutlaka renkli olması özellikle öncelikle ilk çalışmada önemli. Daha sonrasında tabii ki bizim karşımıza böyle renkli bir harita gelmeyecek. Boş ve dilsiz bir şekilde beyaz, bazen gri tonlamalarla haritalar geliyor. Onların üzerinde fiziki özellikleri mutlaka kendimiz çizerek çalışmamız gerekiyor. Başka birinin yapmış olduğu bir çizimi çıktı alarak duvarımıza yapıştırarak ona fotoğraf olarak bakarak da evet biraz öğrenebiliriz. Ancak bu öğrenmenin daha kalıcı olması için mutlaka o uygulamayı kendimiz yapmalıyız. O emeği kendimiz vermeliyiz. O kalemi kendimiz kullanmalıyız. Dolayısıyla da mutlaka dilsiz harita alıyor. Onun üzerinde özellikleri yorumlamaya çalışıyoruz. Sevgili arkadaşlar, yer şekillerimizde dağlar dedik. Türkiye'de en geniş alan kaplayan yer şekli dağlardır. Burada birkaç temel özellik var. Bunları vurgulayarak konuyu kısaca özetlemeye çalışacağım. Şimdi bunlardan birincisi, ülkemizdeki dağların oluşumu nereye denk geliyor arkadaşlar? Türkiye'deki dağlar oluşum bakımından genç oluşumlu sıra dağlardır. Bu genç oluşumlu sıra dağlar jeolojik dönem olarak ifade edersek 3. jeolojik zaman. Bakın bu zamanlarla ilgili de son yıllarda sorularımız var. Tersiyer dediğimiz dönemde meydana gelmiştir diyeceğiz. Tabii ki birinci zamana ait oluşumlara da az da olsa rastlıyoruz ama daha çok genç oluşumlu ve üçüncü zaman. Peki bu üçüncü zamandaki dağlarımız nasıl oluştu dersek sevgili arkadaşlar, Türkiye'deki dağların oluşumunda etkili olan iç kuvvetimiz nedir?
Orojenez ve volkanizma. Ülkemizdeki dağların büyük bölümü orojenez etkisiyle oluştu. Güneyden Arap levhasının kuzeye doğru olan hareketi sonucunda Tetis Denizi dediğimiz coğrafyadaki tortul tabakalar kıvrılmaya, kırılmaya, yükselmeye uğradılar ve ülkemizin arazisi de bu süreçte şekillenmiş oldu. Bu birinci nokta. İkinci noktamız ise arkadaşlar, ülkemizdeki dağların uzanışı çok önemlidir. Türkiye'deki dağların uzanışı içinde diyoruz ki Türkiye'de dağlar genel olarak bakıyoruz. İstisnalar bu kaideyi bozmaz. Doğu batı yönünde uzanır. Buraya aman dikkat. Doğu batı çizeceğiz. Birazdan istikametleri de vereceğiz. Doğu batı yönünde uzanan bu sıra dağlarımız bir de şu açıdan değerlendireceğiz. Bakın Karadeniz'de doğu batı yaptığımda kıyıya nasıl bir uzanış ortaya çıktı? Paralel. Ege'de doğu batı yönünde bir uzanış yaptığımda ne çıktı arkadaşlar? Bakın kıyı çizgisine dik bir uzanış çıktı. Yön olarak doğu batı ama kıyıya göre konum dersek kuzey ve güneydeki sıra dağlarımız kıyıya paralel, batıdaki dağlarımızsa kıyıya dik bir şekilde uzanış ortaya çıkarttılar. Peki sevgili arkadaşlar, dağların bu şekilde uzanması, yani doğu batı, kıyıya paralel veya dik, bu şekildeki uzanış hangi sonuçları beraberinde getirdi? 1. İklim üzerinde çok etkili oldu. Neden yamaç yağışları Karadeniz'de fazla? Neden Karadeniz ve Akdeniz kıyıları Ege'den daha çok yağış alıyor? Dağların kıyıya göre konumu. Cevap bu. Dağlar kıyıya paralel uzandığında yamaç yağışları ve yağış miktarı arttı. Daha sonrasında kıyıdaki bitki örtüsünün gürlüğü, zenginliği noktasında yine dolaylı olarak iklimin, yağışın ve dağların konumunun etkisi vardır. İkinci olarak ülkemizdeki ulaşım özellikleri, karayolu, demiryolu, yol yapım maliyetleri, geçitlere, tünellere duyulan ihtiyaç dağların uzanışı doğrultusuyla ilgilidir. Sevgili arkadaşlar, en çok tünel, en çok geçit ve bu anlamda en büyük zorluk nerede yaşanıyor? Kuzey ve güney bölgelerimizde yaşanıyor. Akdeniz'de Toros Dağları, Kuzey Anadolu Dağları ne yapmıyor? Geçit vermiyor. Ama biz bunları aşıyoruz. Neyle aşıyoruz? Tüneller, geçitler, viyadükler ve bunlarla ne yapıyor? Karayolu yapım maliyetimiz de artıyor. Soru tipi ulaşım konusunda da yine bunun detaylarına değineceğiz. Üçüncü olarak kıyı tipi ve kıyıda oluşan yer şekilleri üzerinde de dağların konumu etkilidir. Karadeniz'de boyuna, Ege'de enine, Akdeniz'de yine boyuna kıyı tipleri var. Akdeniz'de derin kıyılarda dalga aşındırmasıyla oluşan falezler dağların kıyıya göre konumunun bir sonucudur.
Kıyı tipi, ulaşım, iklim, bitki, bunların hepsinde doğrudan veya dolaylı bir şekilde dağların kıyıya göre konumunun etkisi olduğunu unutmayalım. Bunların her biri ayrı birer konu başlığımız arkadaşlar. İleride iklim konusunu değerlendirirken yine dağlar diyeceğiz. Ulaşımda yine dağlar diyeceğiz. Kıyı tiplerini yorumlarken yine dağlar, dağlar, dağlar diyeceğiz. Dağlar Türkiye'nin şekillenmesi ve Türkiye'deki birçok beşeri ve ekonomik faaliyetin de şekillenmesi üzerinde belirleyici etkiye sahip olan bir yer şeklidir. Türkiye coğrafyasında etkisi, payı çok büyüktür, unutmayalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, bunun dışında, bu yorumların dışında bir de dağlarla ilgili bize isim tabii ki soruyorlar. Oluşum özelliklerini sordukları gibi isimleri de soracaklar. Şimdi biz burada şöyle yapalım. Orojenez sonucunda oluşan dağlarımızı kendi içerisinde bir kıvrım dağları, iki kırık dağları şeklinde ayırıyoruz. Bunların haricinde bir de volkanik püskürmelerle oluşan dağlarımız var. Onu ayrı bir harita üzerinde değerlendireceğiz. Kıvrım ve kırık oluşumları nerelerde daha çok karşımıza çıkıyor dersek, sevgili arkadaşlar, ülkemizin daha çok kuzey ve güney bölgesinde kıyıya paralel bir şekilde uzanış gösteren sıra dağlarımız genel itibariyle kıvrım hareketleri sonucunda meydana gelmiştir diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar ben burada bazı önemli sıra dağlarımızın şöyle uzanışlarını ve uzanış istikametlerini dikkate alarak şöyle çizmeye çalıştım. Evet, bunları şöyle belirlemeye çalışıyorum. Şöyle birkaç isim daha buralara eklemek için şöyle koydum. Bakın buraya çizmiş olduğumuz, mavi ile belirtmiş olduğum bu dağlar ne diyoruz arkadaşlar? Ülkemizdeki önemli kıvrım dağlarımızdır. Şimdi bunları bu şekilde çizdikten sonra gelin bir de üzerlerine hızlıca ne yapalım? İsimlerini yazalım. Birinci zamana ait oluşum Yıldız Istranca dağlarını buraya koyduk. Köroğlu, Bolu dağlarını buraya koyduk. Önemli kayak merkezi Ilgaz. Bakır madeni bakımından çok önemli Küre Dağları. Orta Karadeniz'de Kızılırmak ve Yeşilırmak vadilerinin parçaladığı boğaz vadiler oluşturduğu Canik Dağları. Doğu Karadeniz'e geçiyorum. Giresun Dağları. En yüksek zirveyi gördüğümüz Kaçkar Dağları. Biraz daha doğuya gidersek Artvin'de Karçal Dağları. Sınavda soru olarak karşımıza gelmiş isimlerdir bunlar arkadaşlar. Bunlar ülkemizin kuzeyi boyunca uzandı. Evet, Sivas yöresinden Tecer Dağları'nı, Erzurum yöresine doğru geldik. Palandöken Dağları'nı aynı şekilde buraya ifade ettik. Güneyde Toroslar üzerindeki önemli zirvelerden birkaç isim yazalım. Bey Dağları'nı, Geyik Dağları'nı özellikle Orta Toroslar'da bulunan Mersin Adana yöresinin iç kısımlarla ulaşımında bir engel oluşturan Bolkar ve Aladağları mutlaka haritamıza işaretleyelim. Güneydoğu Toroslar, bunu da belirtelim arkadaşlar. Bu da tamam. Ve ülkemizin, bakın çok dikkat, çok dikkat, en yüksek dağı demiyoruz ama en yüksek kıvrım dağı şeklinde, en yüksek sıra dağları şeklinde Hakkari Dağları'nı unutmayalım. Hakkari Dağları üzerinde birçok önemli zirve vardır. Buzul, Cilo, Sat bu isimler arasında önemlidir. Türkiye'de buzul şekilleri bakımından güncel buzullar açısından en zengin yer Hakkari Dağlık yöresidir. Unutmayalım. Burası önemli. Hocam bu kadar mı kıvrım dağları? Hele şimdilik bunları bir öğrenelim. Bunları bir bilelim. Şimdi arkadaşlar hepsini bir anda döküp onlarca yüzlerce dağ veya yer şekli ismini ezberlemeye kalkarsak burada sıkıntı yaşarız. Burada ne yapacağız olayı? Biraz böyle temelden gideceğiz. Biraz böyle önemli olanları, soru çıkarmış olanları öğrenelim. Daha sonrasında detayları üzerine işleyerek olayı zenginleştirelim. Yani bir anda hepsini almaya kalkarsak bu bizde biraz hazımsızlık yapar. O nedenle biraz süreç önemli burada arkadaşlar. Yani bir günde iki günde ben bütün yer şekillerini öğrendim, hepsini yapıyorum, böyle bir şey yok. O yüzden mutlaka bir süreç içerisinde soruda geldikçe, karşımıza çıktıkça bu haritayı zenginleştirerek öğrenirsek bu çok daha sağlam bir çalışma olacaktır. Şimdi ikinci sırada ne yapalım arkadaşlar? Bir de ülkemizin önemli kırık dağlarını. Şimdi kırık dağ dediğimizde de şu kavramı unutmayacağız. Kırık dağlarımız bizim horstlarımız. Horst graben sisteminde dağ olan kısım horst olarak isimlendiriliyor. Sorularda bu kavram geçebilir. Ege bölgesine gideceğiz. Horst ve graben denilince aklımıza gelecek en önemli yer Ege bölgesi. Bakın notumuzu zenginleştiriyoruz yavaş yavaş. Şimdi burada da kuzeyden güneye doğru şu şekilde bazı önemli kırıklı dağlarımızı ne yaptık arkadaşlar? Şöyle çizmeye çalıştık. Bir de Ege bölgesi dışında geldik güneyden Hatay'ın bulunduğu yerdeki bir dağımızı da buraya koyduk. Şimdi gelin bu dağ isimlerimizde bunların üzerine ekleyelim. Evet, en üstte ne yapıyorum arkadaşlar? Kas, sonra Madra. Onun biraz güneyine doğru geliyoruz. Şuraya yazmaya çalıştık. Yunt Dağı. İzmir yakınlarındayız. Bozdağlar. Daha güneye geldik. Aydın Dağları ve en güneyde ise kıyıya biraz daha farklı bir uzanış ve konumla paralel duran Menteşe Dağlık yöresini yazdık. Kazma yutmuş bozayım şeklinde kodlamalar sıkça kullanılır arkadaşlar. Kazma yutmuş bozayım. Evet, bu ifadeyi de bunları kodlama şeklinde belirtebiliriz. Bir de ne vardı? Nur Dağlarımız.
Diğer adıyla Amanos dağlarımız da Ege bölgesi dışında kırıklı dağlara önemli bir örneğimiz. Yani horst oluşumumuz diyeceğiz. Şimdi burada önemli bir nokta şu. Bunu verdikten sonra bu dağların oluşumunda bakın ne etkili arkadaşlar? Kırılma etkili. Bir yerde kırılma, bir yerde horst graben sistemi varsa orada şunları arayacağım. Burada fay var. Burada deprem var. Burada sıcak su var. Fay, deprem, sıcak su. Fay, deprem, sıcak su kırıklı arazi yapısıyla ilişkili olan özelliklerdir ve bu özellikler çok sorulur. Geldiğinde de odak noktamız Ege bölgesi yani Batı Anadolu olacaktır. Unutmayalım. Evet sevgili arkadaşlar, ülkemizde orojenez sonucunda oluşan önemli kıvrım ve kırık olayları kısaca bu şekilde oluşum uzanış açısından dağları yorumlayacağız. Burası önemli. Şimdi ikinci olarak ülkemizde 3. ve 4. zaman dediğimiz tersiyer ve kuvaterner dönemlerinde volkanik faaliyetler etkili olmuş, volkanizma yaşanmış, Türkiye'nin farklı coğrafyalarında volkanik aktiviteler gerçekleşmiş. Burada özellikle iki alan bizim için çok önemli. Bunlardan birincisi, bakın şu hattı unutmayalım arkadaşlar. Tuz Gölü'nün güneydoğusunda uzanan bir hattımız. Bir de Van Gölü'nün kuzeybatısında uzanan şöyle bir hattımız var. Bu iki alan Türkiye'de volkanik aktivitelerin en yoğun yaşandığı yerler olmuş. Ağrı, Tendürek, Süphan, Nemrut. En yüksek zirvemiz Ağrı Dağı. Ağrı Dağı Türkiye'nin en yüksek dağı. En yüksek kıvrım dersek Hakkari, en yüksek zirvemiz için de Ağrı'yı unutmayalım. Nemrut üzerindeki kaldera önemli bir oluşum, sorularda karşımıza geliyor. Kaldera Gölü ülkemizin önemli doğal güzellikleri oluşumlarına örnektir. Ağrı Dağı üzerinde takke buzuluna sahip olan önemli bir dağımızdır. Güncel buzulları göreceğimiz önemli noktalardan birisi de burasıdır. Yine İç Anadolu bölgesinde Erciyes, Melendiz, Hasan, Karadağ, Karacadağ şeklinde sıraladığımız 5 volkanımız var. Burada da şunu hatırlayalım arkadaşlar. Hasan, Melendiz, Erciyes dağları arasında kalan şu coğrafya bizim büyük oranda evet Nevşehir ilimiz sınırları içinde kalıyor. Nevşehir denildiğinde de hemen aklımıza ne geldi? Peri bacaları. Peri bacalarının bulunduğu bu arazi volkanik tüflerin, volkanik materyallerin, malzemelerin çok yoğun olduğu bir yerdir. Bu arazide sel suları ve rüzgarın aşındırması, erozyonu sonucunda peri bacası dediğimiz oluşum meydana gelmiş. Bakın arazide volkanik bir yapı var, volkanik tüfler var, yani dirençsiz yapı var. Bunu sel suları ve rüzgar kolaylıkla aşındırmış ve peri bacası dediğimiz oluşumlar meydana gelmiştir. Bu ilişkiyi de volkanizmayla bağlantılı olarak unutmayalım. Ülkemizin en genç volkanlarının bulunduğu yer olarak Manisa'da bulunan Kula Tepeleri, Kula Volkanları, Türkiye'nin ilk jeopark alanı olan Kula çevresini, Kara Taşlar bölgesini unutmuyoruz arkadaşlar. Manisa Kula Volkanları. Ayrıca ülkemizde kalkan tipi volkan Örneği olarak ne demek kalkan tipi? Çıkan materyal, çıkan lav çok akışkan yapıda olduğu için etrafa yayılmış. Böyle yüksekçe bir koni meydana getirmemiş, etrafa yayılmış. Çıkan malzemenin yapısından dolayı kalkan, yayvan tipli bir volkan meydana gelmiş. Diyarbakır, Karacadağ bölgesi. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu volkanik arazileri bildikten sonra bakın bunların yerleri önemli. Bunları bildikten sonra şunları unutmayacağız. 1. Volkanik arazilerin bulunduğu sahalarda biz ne yapabiliriz arkadaşlar? Verimli topraklar bulabiliriz. Önemli. İkincisi, bu volkanik arazilerin bulunduğu yerlerde volkanizma etkisiyle meydana gelen göller görebiliriz. Krater gölü, kaldera gölü, volkanik set gölü, Maar gölü. Neydi Maar gölümüz? İç Anadolu bölgesinde Konya çevresinde bulunan Meke Gölü bir maar gölüydü. Göller konusunda yine bunlara ayrıca değineceğiz. Artı volkanik arazilerin bulunduğu sahalarda özellikle mesken yapımında nedir arkadaşlar? Taş malzeme kullanımının da yoğun olduğunu unutmuyoruz. Volkanik kayaçlar bazıları özellikle isimde vereceğiz, ısı yalıtımı özelliğine sahiptir ve bu coğrafyalarda bu volkan taşları, volkanik kayalar önemli bir yapı malzemesidir. Nevşehir yöresini gezen arkadaşlarımız orada birçok yeni meskenin de bu tür çevredeki volkanik kayalardan yapıldığını görmüştür. Volkanik araziler özellikle bir taş bakımından çok zengin. Neydi bu taş? Aynı zamanda bir maden olarak da değerlendiriyoruz. Perlit. Perlit inci taşı. Isı ve ses yalıtımında çok önemli bir yapı malzemesidir. İnşaat sanayisi açısından çok önemli bir yapı malzemesidir. Volkanik arazilerle perlit kayacının paralellik gösterdiğini unutmuyoruz. Geçmiş yıllarda çıkan bir diğer sınav sorumuz bu arkadaşlar. Buralara aman dikkat. Perlit, verimli toprak, göl oluşumu, meskenlerde taş kullanımı, volkanizma ile ilişkilendireceğimiz özellikler diyebiliriz. Peki sevgili arkadaşlar, bu yorumları, bu hatırlatmaları yaptıktan sonra gelin şimdi ne yapalım? Türkiye'nin dağları ile ilgili 7 tane harika soru çözelim. Birinci sorumuz, Paleozoik dediğimiz birinci jeolojik dönemde oluşan sert, sağlam ana kayaların bulunduğu arazilere ne diyoruz? Masif arazi diyoruz. Türkiye'nin bazı yerlerinde bu masif araziler var. Hangisi masif arazi özelliği göstermez? Yıldız Dağları Istranca Masifi doğru. Ilgaz Masifi, Kastamonu Daday çevresi doğru. Güneyde Anamur çevresi masif arazi. Menteşe, Saruhan, Menderes yöreleri masif arazi. Kırşehir yöresinde masif arazimiz. Mardin, Bitlis çevresinde masif arazilerimiz var. Ancak Doğu Karadeniz bölümü dediğimiz Giresun, Rize, Kaçkar dağlarının bulunduğu arazi 3. zamanda orojenez sonucunda meydana gelen genç oluşumlu bir arazidir. Burayı bir masif alan olarak ne yapmayacağız? Değerlendirmeyeceğiz. Doğru cevabımız C olacak. İkinci sorumuzda haritada verilen noktalarla ilgili hangisi söylenemez?
Arkadaşlar 1 numaralı bölge Orta Karadeniz, Karadeniz bölgesi kıvrım dağlarımız vardır. Doğru. 2 numaralı bölge Ege bölgesinde kırıklı dağ sistemimiz neydi adı? Horst Graben sistemi, doğru. Üçüncü bölge bakın ne yaptık? Ağrı, Tendürek, Süphan, Nemrut. 3 numaralı yer Nemrut Dağımız, volkanik dağımız. Nemrut volkanın üzerinde bir de ne vardı arkadaşlar? Genişçe bir kaldera çukurumuz ve içinde de bir gölümüz vardı. Kaldera Nemrut, unutma. Verilen dağların hepsi orojenez. Genellikle bu ifadeleri gördüğümüzde biraz şüpheli davranıyoruz. Hepsi, tümü, hiçbiri, kesinlikle kurtarmaz abi gibi ifadeler geçerse burada bir şüphe duyalım. Hepsi orojenez değil. Evet, 2 orojenez kırık, 1 orojenez kıvrım, ancak 3 numara volkanizma etkisiyle oluşmuştur. Bu yüzden doğru yanıtımız D seçeneği olacaktır. Bir yerde ne demiştik arkadaşlar? Horst ve Graben sistemi varsa orası fay hatları, deprem kuşakları, jeotermal kaynaklar bakımından aktif, zengin bir bölgedir. Bu ifadeyi de doğru kabul ediyor ve üçüncü sorumuza geçiyorum. Türkiye'nin yer şekilleri hakkında verilenlerden hangisi yanlıştır? Batı Anadolu dediğimiz Ege bölgesinde levha hareketleri, kıta hareketleri sonucunda Horst ve Graben yani dağ ve çöküntü ovaları meydana geldi. Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe horstlarımız, Bakırçay, Gediz, Küçük ve Büyük Menderes grabenlerimiz. Doğu Anadolu volkanik arazinin Türkiye'de en zengin olduğu coğrafyadır. Volkanik göllerimiz, volkanik dağlarımız, lav platolarımız bakımından arazi zengin. Anadolu'da volkanizma sonucunda yükselmeler devam etmektedir. Şimdi volkanizma etkili. Volkanizma sonucunda arazi şekillenmiş ancak volkanizma Anadolu'yu yükselten bir faktör değil. Anadolu'nun yükselmesiyle ilgili olan iç kuvvetimizin adı epirojenez. Kıtaların dikey yönde yükselme ve alçalma hareketi. Türkiye Kuaterner dönemi itibariyle bu yükselme hareketine başlamış. Bazı bölgelerimizde çökme ama Anadolu genelinde yükselme devam etmektedir. Fakat bu volkanizma sonucunda değil, epirojenez sonucunda meydana gelen bir durumdur diyoruz. Bu yüzden yanlışımız C olacak. Yer kabuğu hareketleriyle Akdeniz kıyıları boyunca doğu batı yönünde uzanan Toros Dağları oluştu mu? Tabii ki. Volkanik faaliyetler farklı yer şekilleri, göller, platolar, ovalar meydana getirdi mi? Tabii ki oldu. Doğru yanıtımız C'dir ve 4 numaralı sorudayız. Türkiye'de dağlık ve engebeli alanların kapladığı alan düzlük ve ovalık yerlerden fazladır. Türkiye arazisi içerisinde ne diyoruz? En geniş yer kaplayan yer şeklimiz dağlar. Şimdi arkadaşlar bu alanlar içerisinde hangisi dağlık ve engebeli bir alan kabul edilmez? 1 numaralı yöreye geldiğimizde Yıldız Dağları. 3 numaralı yörede Doğu Karadeniz'in önemli dağ sıraları Kaçkar, Karçal gibi gidiyor.
5 numara en yüksek kıvrım dağlarımız, buzul şekilleri gördüğümüz Hakkari Dağları var. Teke yöresi, Batı Toroslar neydi burada arkadaşlar? Bey Dağları ve uzantıları yer alıyor. Antalya'nın batısına geçtiyseniz buraya Kaş Finike yöresi, çok engebeli, aşırı dağlık olan bir coğrafya. Türkiye'nin en dağlık köşelerinden birisidir burada. Bu da doğru. Ancak 4 numaralı yere baktığımızda ben burada ne yapıyorum arkadaşlar? Burada ova görüyorum. Burada ne görüyorum? Türkiye'nin en büyük deltasını, yani Çukurova'yı görüyoruz. Dolayısıyla 4 numaralı bölge dağlık ve engebeli alanlar içerisinde sayılmaz. Cevabımız Denizli. 5. Son buzul çağımız. Kuvaterner dediğimiz son jeolojik dönemde arkadaşlar dünyada buzul çağları yaşandı. Günz, Mindel, Ris, Würm şeklinde buzul çağları yaşandı ve burada ülkemiz de biraz nasiplendi. Ülkemizdeki bazı dağlar buzullaşmaya uğradı. Buzulların birçoğu varlığını günümüze dek sürdürdü ama bir kısmı da eridi gitti. Şimdi biz burada neyi bulacağız? Çok soru gelen bir nokta arkadaşlar. Buzulların görüldüğü, görülmediği dağlar bize sorulmuş. Burayla ilgili bizim sınavda sorularımız çıkmış. O yüzden dağları bu açıdan ne yapacağız? Biraz yükseltisine göre yorumlayacağız. Şimdi bakın ben burada temel ve genel olarak şu yorumu yapayım arkadaşlar. Burada böyle bir dağımız var. Bu dağımızda şu noktayı, şu seviyeyi arkadaşlar yaklaşık olarak 2200 metre gibi aldım. Bazı kaynaklarda 2000 civarında yazabilir, başlatabilir. Çok önemli değil. Şimdi sevgili arkadaşlar diyoruz ki Türkiye'de bu buzul çağlarında 2200 metreye kadar olan bölgeler buzullar ile kaplanmıştır. Türkiye'de hiçbir dönem buzul çağları dahil 2000 metrelerin altına buzul inmemiştir. Bakın buzul inmedi şeklinde yazdım. Sınırımızı da belirttim. Fakat bugün her 2200'ü geçtiğimiz zirvede buzul var mı? Yok. Güncel buzul görebilmemiz için bugün ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bizim şöyle 3500, 4000 ve üzerine çıkmamız lazım. Bakın bu mavi ile belirttiğim yerde neymiş arkadaşlar? Güncel buzulu gördüğümüz yer. Bir daha tekrar ediyorum. 2200 metrenin üzerinde buzul şekli görebiliriz. Neden? Çünkü Kuvaterner döneminde buralar buzullaşmaya uğradı. Ancak daha sonrasında sıcak dönem geldi. Buzullar eridi eridi. Güncel buzulları ancak dağlarımızın çok yüksek zirvelerinde görebilir hale geldik. Birçoğunu kaybetti. 2200 metrelerin altına ise buzullar hiç inmedi. O zaman bizim buzul faaliyetine rastlanmaz dediğinde ne yapacağız arkadaşlar? 2000 metrelerden daha alçak bir dağ bulmamız gerekiyor. Peki ne olacak bu? Baktığımız zaman arkadaşlar karşımızda 5 tane önemli dağımız var. Bu dağlarımızın yükseltilerini şöyle kabaca verecek olursak Süphan zirvesi yaklaşık 4000 metreye ulaşıyor.
Güneydoğu veya İç Anadolu bölgesinde alsak da fark etmeyecek Karacadağ'ın yükseltisi 2000 metrenin altında kalıyor. Ağrı en yüksek zirvemiz 5137 metre. Uludağ 2500 metreye geçiyoruz. Erciyes'te 3500 metreye geçiyoruz. Bunlar bizim buzul çağında buzullaşmaya uğramış dağlarımızdır. Ancak Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer alan İç Anadolu bölgesindeki isim de kabul edilse yine de değişmeyecektir. Karacadağ'da yükselti 2000 metrenin altında kaldı. Burası en soğuk dönem olan buzul çağlarında bile buzullaşmaya uğramadı. Dolayısıyla burada buzul faaliyetlerinin şekillerini görmüyoruz. Önemli bir soruydu arkadaşlar. Bu soru özelinde biraz da ne yaptık? Türkiye'nin karıştırılan buzulla ilgili durumunu özetlemeye çalıştık. Lütfen soruları çözerken küçük hatırlatma bilgileri de yanına almayı unutmayalım. 6. sorumuzda Türkiye'nin 3 farklı coğrafyasında oluşan dağların hangi sebeple oluştuğunu sırasıyla vermemizi istemiş. K, L, M uzantıları hangi dağ sistemi? Sevgili arkadaşlar, K noktasında yıldız dağlarımız var. Yıldız dağları bizim masif arazilerimizden birisi. Birinci zamanda oluşan kıvrım dağlarımıza örnektir. L noktasına geldiğimizde Nur dağlarımız var. Horst oluşumu kırıklı dağlarımıza örnektir. M bölgesine geldiğimizde ise ülkemizin önemli volkanik dağları Tendürek, Süphan, Nemrut bu coğrafyada yer almaktadır. Sırasıyla yaptığımızda ne yapacağız? Kıvrım, kırık, volkanik. K, L, M sıralamaya aman dikkat diyoruz. A seçeneğini doğru cevap olarak işaretliyoruz. 7. sorumuzda aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin yer şekillerinin genel özellikleri arasında gösterilemez? Sevgili arkadaşlar, Türkiye yakın jeolojik zamanda oluşmuş hem orojenez hem epirojenez etkisiyle yükselti ortalaması neydi arkadaşlar? 1132 metre ortalama diyoruz. 1000 metrenin üzerinde bir yükseltiye sahiptir. Dağ sıraları arasında geniş çöküntü ovaları grabendir, tektonik hatlardır, vardır. Kesinlikle doğru. Yükseltimiz Doğu Anadolu bölgesine doğru gittikçe genel olarak artmaktadır. Doğru. Türkiye'nin ne diyoruz? Çatısı. Masif araziler. Ne demekti masif arazi? Eski, sağlam zeminler, deprem riski düşük olan yerler Türkiye arazisinin yarısından fazlasına sahiptir dersek bu çok iddialı ve aşırı bir ifade olacaktır. Evet, masif arazilerimiz sınırlı da olsa vardır. Ancak Türkiye oluşumu büyük oranda neydi arkadaşlar? Unutmuyoruz. Üçüncü zamanda tamamlamış, geniş alanda orojeneze, dağ oluşumuna, daha sonrasında epirojeneze uğramış, yükselti ortalaması 1000 metreyi aşmış genç bir arazi yapısıdır. Masif arazilerin Türkiye arazisindeki payı çok düşüktür. Yarıdan fazla asla olmayacaktır. Cevabımız Denizli. Ve sıra dağlarımızın da gerek kırık gerek kıvrım doğu batı yönlü uzandığını da ifade ettik. Burayı da bu şekilde tamamladık. Sevgili arkadaşlar, tekrar ediyorum, yer şekilleri çok önemli. 4-5 soru buradan net gelecektir.
Birçok yer şekli var. Dağ, ova, plato. Bir de bunlar sadece bakın ova olsa o da güzel. İşimizi zorlaştıran nokta ne oluyor arkadaşlar? Ovanın tektoniği var, ovanın karstiği var, dağın kırığı var, kıvrımı var, platonun lavla ilgili olanı var, tabaka düzlüğü olanı var, karstik olanı var, varoğlu var. Peki ne yapacağız biz? Boğulmayacağız. Sakin olacağız. Dilsiz haritalarımızı ne yapıyoruz? Çıktı alıyoruz arkadaşlar. Sırasıyla yavaş yavaş bunları işleye işleye doldura doldura gidiyoruz. Önce detaylar değil. Önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Genel olarak bilinmesi gereken temel olanları haritamızın üzerine kendimiz, kendi kalemimizle çiziyoruz arkadaşlar. Kendi emeğimizle bu haritayı oluşturuyoruz. Sonra denemede karşımıza gelir, soru çözümünde, testte karşımıza gelir. Bir arkadaşımız bahseder, geçmişte böyle bir soru çıkmıştı der ve onları sonrasında haritamız üzerine işleyerek yavaş yavaş, nakış nakış onları zenginleştiriyoruz. Bir anda her şeyi yapmaya çalışırsak çok karışır, hazmedemeyiz, öğrenemeyiz ve en kötüsü ne biliyor musunuz? Coğrafyaya karşı soğuruz, bu dersten nefret ederiz ve bu da bizim bittiğimiz nokta olur. Lütfen olayı aşırı zorlaştırmadan yavaş yavaş küçük adımlarla ilerletelim. Kendinize çok iyi bakın. Diğer çalışmamızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.